Pandemi ve AK Parti'nin ekonomi politikaları nedeniyle sefalet içine düşen ve gıda yaşamsal ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz duruma gelen vatandaşın aksine devletin tepesinde lüks ve şatafattan ödün verilmiyor. 2021 yılı yatırım programına göre bu yıl Cumhurbaşkanlığı'nın yazlık kışlık iki yeni sarayına, Ankara'daki sarayın bakımına ve yeni taşıtlara toplam 448 milyon 688 lira harcanacak. İlave iş çıkmazsa Marmaris'teki yazlık saray 640.5 milyon, Bitlis Ahlat'taki kışlık saray 99 milyon liraya mal olacak. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı bu yıl içinde satın alacağı zırhlı araçlar dahil 47 adet yeni taşıtla mevcut kara ve hava taşıtlarının bakım onarımı ve makine teçhizat gibi giderleri için bu yıl bütçeden 183 milyon 600 bin lira para harcayacak. Sözcü'den Erdoğan Süzer'in haberine göre yazlık saray olarak bilinen Marmaris Okluk Devlet Konuk Evi'ne ilave bir masraf çıkmaması halinde bu yıl 20 milyon lira daha harcama yapılarak bitirilip Cumhurbaşkanlığı'nın hizmetine açılması öngörülüyor. Yazlık Saray'ın inşasına 2018 yılında başlanmış ve o tarihte 150 milyon liraya mal olacağı öngörülmüştü. Ancak projenin genişletilmesiyle yatırım maliyeti 640.5 milyon liraya çıktı ve 2020 yılı sonuna kadar da 620.5 milyon liralık harcama yapıldı. Yazlık Saray 37.682 metrekare sosyal tesis ve 879.677 metrekare peyzaj alanından oluşuyor. 2016 yılında yatırım programına giren ve 650 milyon liraya tamamlanacağı hesaplanan Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın içinde yer alan ek hizmet binasının toplam 3 milyar 53 milyon 800 bin liraya mal olacağı da ortaya çıktı. Ek hizmet binası için bugüne kadar 2 milyar 972 milyon 800 bin lira harcandı. Programa göre bu yılda 81 milyon lira daha harcanarak bina tamamlanacak. Cumhurbaşkanlığı bu yıl içinde satın alacağı zırhlı araçlar dahil 47 adet yeni taşıtla mevcut kara ve hava taşıtlarının bakım onarımı ve makine teçhizat gibi giderleri için bu yıl bütçeden 183 milyon 600 bin lira para harcayacak. Ayrıca özel geliştirilmiş yazılım için de 15 milyon lira harcama yapılacak. Cumhurbaşkanlığı Ankara ve İstanbul'daki saray ve binaların bakım ve onarımı için de bu yıl 60 milyon lira daha harcayacak. Böylece 5 yılda bina bakım onarımına ödenen para 275.7 milyon lirayı bulacak.